Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayız. Bugün yine Clash Royale oynayacağız. Ama hem normal mod hem de Kraliyet Domuzları evrimli çekiliş mücadelesi oynayacağız. Yeni geldi. Yeni geldi diye hatırlıyorum. Sonra böyle bir maç veriyor. Yani flamalar da çok güzel. O yüzden ilk kupa yolundan bir maç yapalım. Sonra orayı da yapmayı deneyeceğiz. İlk maçımıza geçelim. Bu geldi. Adı bilmiyorum. 3 silahşörü 2.4 destesi oynuyor. Güzel ya. Beğeniyorum. Az önce bir tane girdim, yendi onu. Şimdi teşekkür. Ne oynamayacak bir şey iskeletler. O zaman şöyle arkadan 3 silahşörü bölelim. Öldüğümüz iyi oldu. Ama orayı hallederler. Hadi oraya bombacı da atalım bir tane. Bir de şuradan da baskıya gidelim. Silah şöyle vurmasan güzel olurdu be. Neyse. Çok güzel. De güzel hasar verdik. Yine 3 silahşör çevirelim. Şöyle çarpma. Tamam. Şöyle 3 silah böldük. Bu sefer buradan 2 kişi gidiyor. Şöyle bir taneyi tek bırakmayalım. Sonra onları büyüler. Oraya bombacı. Bombacı orada iş yapacaktır. Helal bombacı be. Güzel iş yaptı orada. Evet, onun önüne mızraklı iksir bitirdi. Bakalım ne atacak. Bir şey atmazsa çok hasar yiyecek. Valkür attı. Şöyle üç silahşörler. Buna iskelet. Artık goblinler. Tamam. Tamam, oradan çok güzel bir atak. Gelir mi elektro falan.
Hadi. Yes, çok iyi. Şimdi diğer tarafa almayı deneyeceğiz. Şöyle goblinler. İskelet. Ateş. Hadi. Güzel. Çok iyisiniz. Vurun. Tamam, iki tacı da çektik. İyi oyundu. Hatta bir tane daha 3 silahşörler basalım şöyle. Bitmiyor, bitmiyor. İyi oyun diyelim şöyle. Deste 1x'te çok zorlar sizi. 1x'te bayağı zorlanırsınız. Ama şey yaparken zorlanmazsınız. 2x'te zorlanmazsınız. Şöyle ödülümüzü alalım. 2 tane. Şuradan 1000 para. Yok, buradan 200 tane çarpma. Şuradan da birinci seviye. İskeletlere kart ustalığı. Şunu açmaya çalışıyorum. İskeletler çok iyi kart. Bakalım ne geldi. 1050 altın geldi. Hadi bakalım. Şimdi şu kraliyet domuzları evrim çekiliş. Çekiliş. 3 tane başka. Hadi bakalım. Ben çelişkili oynamayı seviyorum. Ben burada ne derim? Kraliyet devi derim. Burada alev topu tabii ki de. Yani havan alacağız balona karşılık. Şöyle bir de uçan makine. Şöyle bol şans diyelim. Adam bize 30. bombacı muhafızlar. Şöyle o zaman arkadan muhafızlarla başlayalım. Şöyle havanda. Bir de bombacı. Of, çok hasar yedik, çok hasar yedik. Baştan çok kötü baş. Tamam, oduncu kasırga.
Ya da çekmeye gerek yok çünkü o çok iyi vuracak oraya. Ve bayağı iyi vurdu. Bayağı bayağı yani. Şöyle uçan makine. Şöyle kasırga. Bak hemen çok güzel. Şöyle havan atağı yapalım. Aha. Bombacı. Aha. Çok yanlış yere attı. Şu anda havanın şey yapması lazım. Aha, havan kuleye de baktı. Çok iyi. Havan bir iki tane daha vurursa alev topuyla bitirebiliriz. Şöyle gelin. Öyle basacağım muhafız. Tamam. Gel, çok iyi. Oranın önden oduncu da atalım. Hatta arkasından da olur. Sıkıntı yok. Aa, cellat gel. Cellat şuraya çekmeye çalışıyor. Aha, oduncu da kuleye baktı. Çok iyi aslında. Tamam. Şöyle havan. Ne yapıyorsun oğlum? Mams. Uçan makine. Bombacı. Hayır ya. Kuleye bakmadan öldü. Çok güzel. Şöyle uçan makine. Vermeyeceğim. Ya atmayın bana şöyle video ya. Kuleyi verdik ama. Ana kuleyi vermeyelim. De roket atıyor. Şöyle bir kraliyet devi. Şöyle çekeyim bari. Kraliyet devi gitsin vursun. Vur kraliyet devi. Aslanımsın kraliyet devi. Tamam, çok güzel vurdu kraliyet devi. Kraliyet devinin şu an kimse hakkını yiyemez. Oduncu. He tamam, anladım ya. Biz kaybettik. Bu adama karşı kazanma şansımız yok. Çünkü adam roketle alacak. Biz de kraliyet deviyle alacağız. Hadi. Cellatı da elinden çıktı. Gel kraliyet devi. Çok güzelsin. Cellatı yanlış tarafa attı. Şöyle alev topu. Kraliyet devi vur. Kraliyet devi vur. Bir tane daha. İyi oyundu. Kraliyet devi bizi kurtardı.
İşte evrimini belli etmeyeceksin. Adama ben evrim verdim ama adam ben olsam o kadar kolay belli etmezdim. Sonra yani savunmak kolay kral. İskelet ordusuyla savunursun ama evrimlisini iskelet ordusuyla savunamazsın. Çünkü patlama oluyor, iskelet ordusu ölüyor. Evet, bir tane şu flamaya kadar gelmeye çalışacağım. Bir tane daha maç atalım. Sonra da kapatayım. Belki akşam yine bir video atarım. Burada havan çok iyi. Oduncu olmazsa olmazımız. Burada büyülü okçu güzel. Burada Kara Prens'i alacağım. Fişekçiyi ona veriyorum çünkü ana kule açacağız. İnşallah piglinleri veya başka bir şey vermiştir. Sonra iskelet fıçısı evrimi. Çok iyi evrim. Bol şans diyelim. Neyse biz de şöyle büyülü okçuyla başlayalım. Tamam, şöyle bir tane iskelet fıçısı. Ne olduğunu görürüz adam en azından iskelet fıçısı. Neyi varmış? Valkürü vardı. Ama havai fişekçi. Tamam. Aa, zaten kuleye vuramayacak ya. Yok, vuramayacak. Aa, ana kuleyi nasıl açmadı lan o büyülü okçu? Evet, çok güzel bir şeydeyiz ve çok güzel. Oduncu. Diğer taraftan havan basalım çünkü oraya alacağımız garanti. Havan kuleye baktı var ya. Çok güzel şu anda havanın kuleye bakması. Hatta şöyle iskelet fıçısı da atalım. Ründevi. Tamam, goblin çetesiyle durdururuz. Çeteyle durdururuz. Tamam, çok güzel. Durdurduk. Havai fişekçi güzel çalıştı. Ya atmayın atmayın aman koyayım ya video. Tamam, ikinci kuleyi de atalım. Şimdi Kara Prens. Tamam, net. Net bizim ya. Sağ ise alsak da olur. Şöyle havan dikelim. Dondurma ettiği için. Nereye vuracak havan? Oraya vurdu. Çok güzel. Şöyle iskelet fıçısı. Evrimli. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel vurduk. Okları da atalım. Vuramadan. Boşluk. Tamam. Aldık. İyi oyunda. İyi oyunda.
Ve bir tane daha 500 altın kazandık. Alalım. Sonra da flama var zaten. 10 tane maç varmış. Bence biz bu 10 maçı kazanırız. Akşam da video çekeceğim. Akşam bunu tamamlamaya çalışacağım. Veya öğlen çekerim, bilemiyorum. Ama çok değil. Son bir maç yapalım diyeceğim. Evet, yapalım. Belki flamayı alırız. Evet, rakip geldi. Burada cadıyı seçeceğim. İskelet fıçısı tabii ki de. Burada Tesla'yı seçeceğim. Tesla. Elektro büyücü. Piglinler için işe yarar. Yani yere inmesini sağlar en azından. Bol şans diyelim. Şöyle Tesla'yı baştan dikelim. Kar topu. Ama gelse sıkıntı olmaz ya. Kule zaten yarasaları tekliyor. Bana bir de tazı gelmiş. Tazıyı 2x'te kullanacağım. Of, balon. Balon sıkıntı abi. Yapacak bir şey yok onun için. Biz de şöyle bisiklet fıçısıyla başlayalım o zaman. İksir bitirdi çünkü. Hem kasırga kullandı. Her şeyi kullandı. O bir de cadıya yattı ya. Hata yaptı oğlum. Şöyle balıkçı. Balıkçı güzel kart. Şöyle boşluk. Mezar taşını öldürmek için. Hem kuleyle beraber vurdu ona. Çok güzel oldu. Abi tazıyı 2x'te kullanırız ya. Tazıyı şu an kullanırsak yeniliriz. Onu kullandı. Şöyle bir elektro büyücü. Bakalım. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Güzel. Kartopu. Bir okçu hasarına bile göz yummayacağım abi. Abi biz niye oradan o kadar? Ha, balondan yedik değil mi? Şöyle Tesla. Balıkçı. Balıkçı işini düzgün yap. Balıkçı. Balıkçı. Helal. Ya balıkçı neyi çekiyor? Helal lan balıkçı. Ha, şöyle iskelet fıçısı kasırgayı kullandı. Tabi bravo oğlum. Şöyle elektro büyücü. Balıkçı işini şu an çok iyi yapıyor.
Şöyle uzatmalara kalacağız gibi duruyor. Şöyle kar topu basalım. Oradan iskelet fıçısına güveniyorum şu anda. Şöyle boşluk. Hadi, hadi iskelet fıçısı. Hadi yaparsın. Aha nasıl ya? Şöyle balıkçı, kar topucu. Hayır görün, görün onu görün. Elektro büyücü şöyle. Of çok vurdu. Çok vurdu. Çok vurdu. Aldık. Çok güzel. Aldık aldık aldık. Şöyle Tesla dikelim. Şöyle cadı. Tesla'ya gel. Tesla çık artık. Tesla nasıl çıkmıyor? Helal Tesla. Maç bitti. İyi oyundu. Flamayı da kazandık. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Akşam yine bir tane video yapacağım. Gelin size bir tane kutu açalım ve videoyu bitirelim. Güzel kraliyet domuzları. Barbarlar çok oynadığım bir kart değil. Goblin fıçısı güzel oldu. Evet, akşam yapacağım videoda 7 tane maç kazanıp burayı fulllemeye çalışacağız. Hepinize iyi sabahlar diliyorum. Hoşçakalın.